Marş modülü test ve bağlantı kabloları tanıtımı. Şimdi sayın abimiz ya da beyefendi internet üzerinden numaramızı buldu. Modül alsam dedi, gelir mi? Çünkü niye? Sipariş üzerine olduğu için ücretinin bir kısmını ya da gönderirlerse tamamını alıyoruz ve onun üzerine işleme başlıyoruz. Yani modülü yapmaya. Şimdi de parayı gönderdiğimde acaba gelir mi? İnternette bazı sıkıntılar oluyor. Ben de gülerek gönder bakayım abi dedim. Paran gelecek mi? O da internetten bayağı araştırdım. Bir sıkıntı olmamış. Gelir herhalde dedi. Paranın bir kısmını gönderdi ve biz de montajını, pardon montajını diyorum, imalatını marş modülümüzün yaptık. L P G'li ve benzinli araç için marş modülümüz kesici özelliği de bulunuyor. Şimdi buradan yine kablo bağlantılarını da söyleyelim. beş soketli kesici özelliği olan modülümüzün soketleri. Buradaki turuncu kablo marş girişi, yani artı giriş. Start Stop modülünüzdeki sarı kablo buradan giriş yapıyor ve modül işleme başlıyor. Buradaki beyaz kablo kesici görevi görüyor. Kesici sinyali buradan giriyor. Araç çalıştığını anladığında buradaki sinyalle birlikte modül marşı bırakıyor. Eğer çalışmamışsa veya çalışıp stop etmişse tekrar marş yapmaya devam ediyor çalışıncaya kadar. Buradaki siyah kablomuz şase, gayet kolay. Kırmızı kablomuzu kontağa bağlıyoruz. Kontakla birlikte marş modülüne elektrik gelmiş oluyor. Ve sarı kablomuzdan da çıkış oluyor. Standartlarda sarı kablomuzdan eksi çıkış veriyor. Ve araya şunun gibi bir tane marş rölesi kullanıyorsunuz. Marş rölemizin de yine artı ayağını kontağa bağlıyoruz. Diyelim ki şu artı ayağı. Zaten buradan gelen eksi ayağı da neredeydi? Diğer ayakta. Diyelim ki otuz nolu ayağı şuradaki tetik ayağıyla seksen beş diyelim. Birleştirip kontağa veriyorsunuz. seksen yedi nolu ayağı zaten marş motoruna gidecek. Şuradakinde seksen altı nolu ayak diyelim. Bizim marş rölemizden buraya tetik gelecek. Hemen testlerimizi yapalım. Uzaktan çalıştırıyormuş gibi düşünelim. Tetik gönderdik. Gönderemedik. Önce bir Açma tuşuna bastık çünkü kilitlemede tekrar göndermiyordu. Şimdi şöyle rölemizi de alabilecek şekilde tetiğimizi gönderiyorum. Rölemizi de açtı. Eğer bu arada araç çalışmışsa şöyle yapalım hemen. Çalıştı gibi gösterelim. Tekrar stop etti diyelim. Marş basmaya devam ediyor. Ve çalıştığında araç marşı kesiyor. Diyelim ki burada çalıştı. Ayrıca bir tetik gönderdik. Yani çalıştığı sinyalini gibi. Şimdi tekrar testimizi yapalım. Şöyle rölemiz de görünsün. Marş sinyalini gönderdik. Rölemizi açtı. Bu beklemeleri yazılımla biz ayarladık. İkinci ve üçüncü diyelim burada çalıştı. Stop etti ve tekrar marşa bastı gibi çalıştığında tekrar bırakıyor. Marş modülümüzün bağlantı sistemi bu şekilde. Müşterimize hayırlı olsun. Bağlantısını yaparsa belki bize ekstra video çeker. Marş modülü gelmiş mi gelmemiş mi? Oradan da sayfamızı takip eden ve bizim müşterimiz olanlar zaten biliyor. Diğer bu şekilde modül almak isteyenler için de ön bilgi olmuş olur. Buradan da montajı yani bağlantısı nasıl yapıyor? Videomuzu izleyerek kolayca bağlantılarını inşallah yaparlar. Vaktimiz olmadığı için pazar günümüzü ayırdık. Buradan bütün herkese sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Selamun aleyküm diyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki inşallah güzel, yakışıklı ve heyecanlı videolarda görüşmek üzere. Şimdi belki marş modülünden sonra koyacağımız marş rölesi belki tam anlaşılamamıştır. Hemen bağlantılarını şöyle kısaca tanıtmayı deneyelim. Karanlık görünüyor gibi. Evet, flaşımızı açtık. Röleyi bu şekilde tuttuğumuzda zaten beş tane ayağı var. Şuradaki ayak otuz nolu ayak. Buraya klemensle kablomuzu bağladıktan sonra diyelim ki şurada da seksen beş nolu ayağımız var. Ya da otuz nolu ayakla, doğru tamam seksen beşi deneyelim. otuz nolu ayakla seksen beş nolu ayağı klemensle kablo bağladıktan sonra bunları birleştirip şurada gösterdiğimiz gibi kontak kablomuza, aracın kontak kablosuna ya da start stop modülünün kontak kablosuna bağlıyoruz. Burada seksen altı nolu ayağımızda bizim marş modülünden gelen şu sarı kablomuz olacak.
seksen beşte artı vardı. otuzda artı var ve seksen altıya da bizim modülümüzden eksi tetik geldi. Rölemiz açtı. Ortadakini boş bırakıyoruz bu bağlantıda. Şurada seksen yedi nolu ayağımız var. Bu da aracımızın marş motoruna giden kabloya bağlanıyor ve modülümüz işlem yaptığında aracımıza marş yaptırmış oluyoruz. Evet, bağlantıları sanırım bu şekilde yaptık. Araca göre kesici özelliği değişiyor. Yani marş modülü araca göre üretiliyor. Kesici sinyalini nereden alacağını marş modülü size geldikten sonra beni arıyorsunuz. Aracınızda nereden olduğunu söylüyorum nasipse. Evet, videomuzu da bu şekilde bilgilendirme yaparak röle konusunda tamamlamış olalım. Evet, tekrar hayırlı günler. Selamünaleyküm.